Evet, Juggernaut'un videosu. <laughs> God damn it. Kesinlikle bu.
Ne haber lan reklamcı?
Ama <laughs> ne haber lan reklamcı mı dedim ben sana ya zamanında?
Ne haber lan reklamcı?
Teknik olarak onun videosu ama yani ben varım. Abone ol, abone mi ol? Beni zorlamayın, abone olmayacağım. Abone ol, abone ol. Son son üç dört editte sürekli ölmüşüm gibi editler yapıyorsunuz. Ben ölmedim değil mi? Yayıncım ölü. <laughs> Ölmedim. E, o kadar muhabbeti geçti, bu efekti basayım yani. Yayıncım ölü Sec. Ben ölmedim değil mi? Ben ölmedim. Oğlum. Yayıncım ölü.